Yaşamış olduğunuz kronik baş ağrılarınız olabilir. Ne ağrılarınız varsa 5 dakika içerisinde iddia ediyoruz, ısrar ediyoruz. 5 dakika içerisinde geçeceğini de size taahhüt ediyoruz. Kullanacaksınız. Bir kere Yörükana merhemini kullandıktan sonra ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Zaten Ali abi size de çoklukla bu konuda telefonlar geliyor.
Evet.
Kadriye Hanım geçen hafta bahsetmişti. İşte bastonunu atanlar oldu. Kadriye Hanım'a ulaşanlar oldu. Bizler çok fazla bir şey demiyoruz. Zannedersem Yörük Anamız da kullandı kendi merhemini.
Evet.
Tabii. Yine Yörük Hanım'dan da bir şey almak isteriz. Kullandı, nasıl oldu, nasıldı, hangi rahatsızlığına kullandı. Onları da yine burada paylaşmak isteriz.
Evet.
Sürdüm bu kremden. Biraz da hakikaten şoktayım yani sevgili seyirciler. Hani ilk defa böyle bir krem gördüm.
Şu anda nasılız abla onu söyle.
Şu an çok iyiyim. İnanır mısınız? 5 dakika. Ben böyle bir şey görmedim. Vallahi ben tavsiye ediyorum.
10 dakika sonra etkisini gösterdi. Hele yarım saatten bu tarafa daha çok iyi. Ağrısı olan mutlaka alsın.